E otuz altı üç serisi kompaktın üç yirmi üç T I versiyonuyla aslında B M W ilk defa bir hot hatch denemesi yapmıştı. Ki Alman markanın şöyle bir huyu var. Model türevlerini kısa bir süre sonra farklı bir otomobile dönüştürüyorlar. Ki E otuz altı ve E kırk altıdan sonra üç serisinin hatchback versiyonu kompakt iki bin dört yılında E seksen yedi bir serisi olarak karşımıza çıktı. Arkadan itiş, kompakt boyutlar ve bir yirmi beş i'den itibaren iki yüz on sekiz beygir ve üzerine çıkan üç yüzleri gören bir skalayla aslında çok güzel bir formüldü. İlk bir serisi ve iki bin sekizde satışların beşte birine yakını bir serisi olarak gerçekleşiyordu. Sonra ne oldu? F yirmi jenerasyonunda bir serisi de bölündü. Kupe ve kabrio türevleri iki serisi olarak çıktı karşımıza iki bin on üç itibariyle. Ama F kırk hala arkadan itişliydi ve bütün segmentte rakipleri önden çekerken farklı bir şeyler yapıyordu. Şimdi ise o bir serisi en büyük özelliğini kaybetti. Arkadan itiş. Bu konuyla ilgili yorumlarımı videonun ilerleyen dakikalarında yapacağım size. Ama gelin biz Audi A üç, Mercedes A serisi ve Volkswagen Golf dahil olmak üzere bütün kompakt sınıfa artık daha farklı bir açıdan meydan okuyan F kırk bir serisini bir on sekiz i motor seçeneği ve Sportline donanım paketiyle güzelce bir inceleyelim. bir serisi her zaman yelpazedeki diğer B M W modellerine benzer çizgiler kullanmıştır. F kırk neslinde de durum aynı diyebiliriz. Fakat bu iyi mi oldu, kötü mü oldu? Gelin bir bakalım. İlk iki nesil bildiğiniz kompakt hatch'ti ama bir serisi yeni jenerasyonuyla biraz M P V'ye dönmüş. Ben ön yüzü beğenmedim. Büyüyen böbrek ızgaralar tamam bu segmentte genişlik algısı için belki iyidir ama ben çok ısınamadım kendilerine. Kaputla ızgara arasında yeni ve üç ve beşte olan mevzu birleşiklik yok. Arada plastik bir parçamız var. Tampon tasarımı donanım paketine göre değişiyor. M Sport gene yüzü biraz daha kabul edilebilir kılıyor ama Sportline'da fena değil. Yandan baktığınızda yalan söylemeyeceğim. Eski bir serisinin F yirminin ben o küt hattını çok seviyordum. Ama bu arkadaş da öyle eğimli tavan çizgisi falan güzel durmuş. Bu arada dikkat! Hofmeister Kink C sütununda. Jantlarımız da beş kollu, yani beş kollu çift kol düzenli güzel jantlar. Arka taraf bence yeni birin en şık göründüğü bölüm. Yine tampon olarak M Sport isterdim ama Sportline'da da eskiden olmayan bu farklı renk bir tampon eki getirmişler ve hala hakiki egzoz çıkışı sunan nadir markalardansın B M W. Sana Bir tebrik daha buradan veriyorum. Stop lambalarımız bence çok güzeller. L E D'ler ve grafikleri bildiğin topuklu ayakkabıya benziyor. Geceleyin çok ilginç oluyorlar. Sinyallerimiz de L E D ama kaymıyorlar. Peki sizce hangisi daha güzel görünüyor? Yeni Mercedes A mı? Yeni Audi A üç mü? Yeni Golf sekiz mi? Yoksa bu arkadaş mı? Ya da segmentte bir başka seçenek mi? Son bir sorum daha var. Logoyu kapattım. Araç Ford Focus'a benziyor mu, benzemiyor mu? Hepsi için yorumlara bekliyoruz. Emrah da der ki Audi'ye de benziyor. Onu da yazın. Arkadan itişin terk edilmesinin ilk artısı bagajda arkadaşlar. Eskiye göre yirmi litre büyüdü bagaj ve Golf'ü yakaladı. Yeni A serisinden de on litre yüksek, yani üç yüz seksen litre. Zeminimiz katlanır şekilde. Bak şöyle yapabiliyorsun. Şuraya oturtabiliyorsun. Yani köşede bir şey yok ama alt tabanı sabitleniyor. Bu da eşya yüklemeni rahatlatıyor. Altta ekstra bir depolama alanı var. Şöyle bir mevzu da yapabiliyorsun. Pandizotu da bu arkadaşın altına gizleyebiliyorsun. Bunlar güzel. Kanca karşılığı var, iki tane, dört tane. Sağda bir cebimiz var. Yükleme eşiğimiz çok yüksek değil. Dizimin biraz üstüne geliyor. Kompakt sınıf için normal. Daha fazla alan istersen koltukları yatırıyorsun. Bu formdayken dümdüz oluyorlar. Burası bir büyük, bir küçük bavul rahatlıkla taşıyor. Yani dediğim gibi kompakt sınıf için yeterli. Elektrikli bagaj kapağı sorma. Yok öyle bir şey. Çıkar onu aklından. Opsiyonu. bir on sekiz i'nin saklama alanları ne az ne fazla. Önde katmanlı kapı panellerinin sürücü tarafından sağa doğru baktığınızda dokulu bir zemini olan minik bir çekmece ile karşılaşıyorsunuz. Ortada iki bardaklık ve telefon için bir cebe yer veren B M W burayı bir U S B ve bir on iki volt çıkışla donatmış. Oynamayan ancak hoş bir malzemeye sahip kol dayama altı göz ise bir adet Type-C girişi sunmakta. Kapağı yavaş açılan torpidosu yeterli modelin arka kısmı ise biraz saklama alanı açısından fakir. Kol dayaması bulunmayan araçta kapı panelleri ve koltuk sırtlıklarındaki filelere ek olarak normalde üfleç olması gereken yerini oluşturduğu boşluk değerlendirilebilir. Burada da iki Type-C çıkışı bulunduğunu not edelim. B M W bir serisi jenerasyon değişiminde birçok modelin aksine büyümedi, küçüldü. Ama yine de büyüdü. Kafa karıştırdı değil mi? Biraz açıklığa kavuşturalım mevzuyu. F kırk jenerasyonu bir serisi yerini aldığı modelden beş milimetre daha kısa, aks mesafesi de yirmi milimetre kısaltılmış ama araç daha büyük işte. Niye? Çünkü arkadan itişin aktarma mekanizması olmadığı için artık motor boyuna değil enine yerleştiriliyor. Bu sayede kaput kısalıyor. Bu da iç mekana yansıyor. Biraz ters gideceğiz. Şimdi arkadan başlayacağım. Arka tarafta üç yetişkin gider mi?
Pek sanmam. Şehir içinde belki, çünkü orta koltuk biraz alçakta, yanlarda oturan kişiler biraz destek isteyebilir bacakta ama alt tarafa koltuk altları oldukça güzel ayarlanmış. Ayağını açabiliyorsun, rahatsın. Yani iki yetişkin gidersin ki otuz dört milimetre artan genişlikte omuz mesafesini arttırmış. Bu da bir artı. Şimdi arkadan itiş gitti diyeceksin. Niye bu şaft tüneli yüksek? Yüksek abi işte. Yüksek. Bilmiyorum ama eskisinden birazcık daha alçak. Onu da söylemek lazım. Zaten arka koltuk mevzusu çocuklu aileler için önemli daha çok. Hani buraya çocuk koltuğu koyar mısın? Koyarsın. Kapın bayağı geniş açılıyor ve izofix noktalarını bulması kolay. Kapaklılar ama kaldırıp açıyorsun. Çıkıp kaybolabilirler ama yerleşim kolay en azından. İki tane izofixi rahatlıkla alır bu arkadaş. Şimdi ön tarafa sürücüyle yolcuya gelelim. Bahsettiğimiz boyut artışı önü de biraz ferahlatmış tabii ki. Oturuş pozisyonun hala bir B M W'de olduğunu hatırlatıyor sana. Sportif, güzel. Koltuk direksiyonun ayarları da güzel gayet. Yani birçok boydan insan burada kendine iyi bir oturuş pozisyonu bulacaktır. F kırk bir serisi bence artık kompakt hatch olmanın gerekliliklerini çok daha iyi karşılıyor. Heh, ama bir şeyi unuttum. Yükseklik arttı on üç milimetre ama burada sunroof'tan dolayı, daha doğrusu cam tavandan dolayı birazcık bombeli bir form var. Yukarıyı oymuş olsalar da baş mesafesi bir seksen üstünde insanları birazcık rahatsız edebilir arkada. Budur. Şimdi bu iç malzeme kalitesi biraz karışık bir mevzu. Çünkü Türkiye paketi diye bir gerçek var. Ama aracımız First Edition Sportline. Gene güzel şeyler var. Nedir mesela? Böyle turuncumsu kırmızımsı dikişler kabinin birçok yerinde var. Şu karbon fiber görünümlü döşemenin kapı tarafında bu renkten bulabiliyorsun. Koltuklarımız Avrupa'daki M Sport'larda bildiğim kadarıyla tamamen deri. Bu Sportline'da bizde yarı deri yarı kumaş ama böyle renkli detayları var. Güzel olmuş. Direksiyon B M W'de M Sport olacak arkadaş ama Sportline bir önceki nesle göre bence daha şık olmuş. Mevzu daha iyi. Genel olarak baktığımızda konsolu tanırsınız. üç serisinden direkt alınmış, konulmuş. Dokular güzel. Şu tuşların dokuları güzel. Şu arkadaşlar güzel. Ekranımız gayet güzel. Malzemeler şu bildiğin sakız gibi, yani çiğnersin bunu. Buradaki malzeme yumuşak. Burası güzel. Burası güzel. Bayağı aşağıya kadar yumuşak malzeme gidiyor. Sert malzemeler de kaplanmış gibi. Kapı panellerinin üstü güzel. Kol dayadığın yer güzel. Buradaki doku güzel. Arka taraftaki kapı panelleri de yumuşak bu arada. Kol dayaman falan gayet hoş. Panoramik cam tavanımız var artık. Sunroof değil eskisi gibi. İçerisi daha aydınlık. Köşesi olmayan çerçevesiz dikiz aynamız var. Bu da güzel. Aydınlatmalar L E D güzel. Peki güzel olmayan ne? Şurada üfleçleri çalmışlar arka tarafta. Bir de arkada kol dayama yok. Bildiğin büyük eksi. Böyle bir sınıfta bu otomobilde kol dayama niye yok arkadaş?
Testimize konuk olan B M W bir on sekiz i alıştığımızın aksine dolu paket değil boş paket diyebiliriz. Çünkü Sportline. Bu pakette standart olarak katlanır dış aynalar, panoramik cam tavan, elektrokrom iç ayna, elektrikli ve hafızalı sürücü koltuğu, fren fonksiyonlu ama adaptif olmayan hız sabitleyici, yaya algılama özellikli ön çarpışma uyarısı, şerit takip asistanı ve şeritten çıkma ikazı gibi özellikleri bulunan sürüş paketi, aydınlatma paketi, L E D sis farları, L E D farlar ve park asistanı gibi donanımlar sunuluyor. First Edition Sportline ise on yedi inç çift kollu jantları, spor deri direksiyon ve ön koltukları ekliyor pakete. Şimdi zaten bu düzen tanıdığınız bir düzen. B M W'nin iDrive sistemi piyasanın en sezgisellerinden ve başta dokusu güzel dediğim falan tuşlar ve görünüm de eski N B T'yi andırıyor bu bu arada dokuz inç boyutunda. Tuşlar, görünüm vesaire şurası komple üç serisinden alınmış. Bu da bir serisine yarayan bir durum tabii ki. Oldukça sezgisel. Şu ortadaki düğmeden de kontrol edebiliyorsun. Hani böyle geçişler yapabiliyorsun. Rahat. Çok kullanımı kolay. İşte telefon, ana ekran, müzik, geri gitme vesaire hepsi çok güzel yerleştirilmiş. Yolda giderken çok dikkatini dağıtmadan yapabiliyorsun ki dokunmatiği de gayet güzel. Tepkileri ben sevdim. Mesela bak tak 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 gidiyorsun. Araç ayarları diyorsun. Böyle ilerleyebiliyorsun. Çok fazla sıkıntı yaratmıyor. Sistem gayet başarılı. Ben B M W'yi bu konuda seviyorum. Tabii ilerleme yaparlar mı? Her zaman ilerlemeye yer vardır. Ben ses sistemine bayıldım. Araçta Harman Kardon vesaire hiçbir opsiyon yok. Tamamen standart. Bakın dinleteceğim bir şey. Yani basları, tizleri, ortaları çok güzel. Herhangi bir ayar yapmadım da bu arada ve bir stereodan biraz daha değişik. Ses bütün kabini dolanıyor gibi. O açıdan sevdim. Şimdi gelelim buraya dijital panele. Güzel bir panel ama şimdi bu B M W bir garip davranıyor bunların tasarımında. Analog göstergelere selam veriyor ve burada bir koruma yok. Yani şey, trafikte sinirlenip <laughs> burayı yumruklarsan kırarsın. Dikkat et. Ama şimdi şöyle bir çalıştıracağım. Titreyeceğiz. Hazır olun. Oh, maşallah. Şu B M W seslerini seviyorum. Bunu da not düşeyim. Okey. Sıkıntı yok. Sakin ol. Sakin ol. Hepsi bende. Böyle bir düzenimiz var. Şu sinyal kumandasından aracın bilgilerini görebiliyorsun. Direksiyonun sağ tarafı bu arkadaşı kontrol ediyor. Sol tarafı ise hız sabitleyici vesaireyi kontrol ediyor. Gayet basit, anlaşılır. Grafikleri hoş bir düzen. Yani bu arada soft limiter yok, severiz. Bu da güzel. Yani B M W'nin sistemi zaten güzeldi. Daha hoş bir pakette sunmuşlar ve daha da iyi olacaktır. Olmalı mı? Olmalı. Çünkü ortada bir Mercedes A serisi gerçeği var.
Direkt merak ettiğiniz şeyle başlayacağım. Önden çeker nasıl yapmış bu aracı? Şimdi yeni F kırk bir serisi platformunu X bir, X iki, X serisi Active Tourer, X serisi Gran Coupe, Mini Clubman, Countryman gibi modellerle paylaşıyor. Bu da ne demek? Yani otoparktan Sinan'ın hani efsane videosu vardır. bir on altı D ile İstanbul Park'ta böyle yan yan gitmece. İşte o artık yok. Ama bu kötü bir şey mi? Bence kötü bir şey değil. Bak şu an modumu sporta alıyorum. Şanzımanı spora alıyorum. Yani yeni bir serisi <laughs> benim kullandığım en net, kendini en iyi anlatan makinelerden birisi. Direksiyonu azıcık sola çeviriyorsun, arabanın burnu hemen sola gidiyor. Azıcık sağ, sağ. Hemen, hemen doğrudan tepki var yani. Yani elektronik destekli olmasına rağmen sistem ve bak bu mevzuyu anlatacağım, bu mevzuyu anlatacağım. Çok güzel. Elektronik desteklere rağmen çok güzel cevap veriyor sana. Ha bir Mini Cooper tarzı go-kart havası var mı? E tabi yok. Because family car. Yani bu araç bir aile otomobili ve seni yoldaki bazı durumlardan izole etmek zorunda. Bunu da neyle yapıyor? İki güzel yerden anlatalım. Süspansiyon sistemi orta sert ayarda. Yoldaki bozuklukları iyi sönümlüyor. Amortisör ne çok fazla açıyor ne çok fazla kapıyor. Kararında çalışıyor. Tatlı. Yalıtım tarafı yol sesimiz var. Onda yalan yok şimdi. Yol sesi rahatsız ediyor. Hele asfalt kötüyse yani geçmiş olsun. Ama rüzgar sesini ben çok beğendim. yüz otuz kilometre saate kadar yok. Ondan sonra püfür püfür esme muhabbeti yüz altmış yüz yetmişe kadar aynı seviyede. Motor sesi de bak üç silindir. Normalde metalik metalik bağırması lazım. Ama hele otobanda gidiyorsan mevzuda biraz yol sesi varsa yani dört bin devire kadar duymuyorsun. Duyduğum, kullandığım en iyi yalıtılmış üç silindirlerden birisi. Şimdi süspansiyon dedik bu arada. Aracın arka süspansiyon düzeni multilink ve bütün paketlerde multilink. Hani Mercedes A serisi, Audi A üç ve Volkswagen Golf sekizde bu arkadaşlar belli bir güce kadar torsiyon çubuğu olarak geliyor. B M W demiş ki hayır, ben komple bunu sunuyorum. Bunun getirileri nerede? Hem konforda az önce bahsettiğim gibi yani seni yoldan ayırması için, hem de tekrar dönmek istediğim sürüş tarafında. Araç direkt dedik. Bak önden çeker abi. Bu sistemi <laughs> anlatacağım. Az daha bekleyin. Araç doğrudan dedik, direkt dedik. Şimdi viraj için yavaşladım. Dönüyorum ve çıkışta çok güzel bir çekiş yakaladı. Bunun birkaç sebebi var ama en önemlisi i üçte tanıtılan sistem. Belki duymuşsunuzdur. A R B diye bir mevzu. Bu arkadaş aslında çok akıllı bir çekiş kontrol sistemi. Ne yapmış B M W mühendisleri, abiler, ablalar?
Sensörü D S C'den motor kontrol ünitesine taşımışlar direkt. Bu sayede sinyalin kat ettiği mesafe üçte birine düşürülmüş. Aracın önden kaymaya tepki verme süresi de on kat hızlandırılmış. Yani bu sayede işte gidiyorsun, viraja gireceksin. Bak geldik böyle. Frenlemeyi yaptık. Dönüyorum. Çok iyi bir çekişi var. Yani ki motora değineceğiz. Öyle ağım şağım bir motor değil. Ama devir bandını çok sevdim ben. Onu söylemem lazım. Hoppa. Direksiyon çok güzel. Ortasında ufak bir boşluk var gibi hissettirse de değil o aslında. Ve progresif bir direksiyonu var. Yani hızlandıkça sertleşiyor ve tepkileri çok güzel ya. Yani elektrikli demezsin bunu. E S P ama bak çok sert açı yaptığında müdahale ediyor. Ama ona rağmen böyle bir yolda asfaltı çok iyi değil buranın. O U virajda indiğimiz gibi vesaire iyi tutmasının sebebi bu bahsettiğim A R B. Tekerlek kaymadan sana müdahale yaptığı için aracı önden çekerleri sorunu biliyorsun, önden kayma o duruma sokmuyor. Neutral steering dediğimiz, yani dört tekerleğinde bir doğrultuyu takip etmesi ki fiziken istenen bir şeydir bu. Bu karaktere gitmesini sağlıyor. Bu da bana nasıl yansıyor? Ha, araba yattı diyorum ama yatmasına rağmen tutuyor. İşte güzel tarafı da o. Şimdi gelelim motor, şanzıman ve frenlere. Motor bir beş, üç silindir, turbo. yüz kırk beygir gücü var. dört bin altı yüz altı bin elli devir arasında. Azami tork iki yüz yirmi Newton metre ama bin dört yüz seksen devirden itibaren geliyor ve dört bin iki yüz devire kadar falan seninle. Yani bu ne demek abi? Aracın devir bandının alt tarafında maksimum torkla gidiyorsun. Bu arada arkadaki slider'ımızı aldırmayın, kusura bakmayın. Azami torkla gidiyorsun güç devrine gelene kadar. Sonra güç devrinden devam ediyorsun. Frenler, motora bir parantez açalım. İyiler ama ben çok beğenmedim. Neden? Çünkü pedalda bir direnç var. Tamam, dururken şey yapmıyor. Araç kafa basıp arkayı oynatmıyor ama yani fren biraz dirençli ve tepkisi gecikmeli geldi bana. Onun için panik olup biraz daha basabilirsin. Kendini zor duruma düşürebilirsin. Ama genel olarak güvenliler. Neyse. Şimdi kasislerden konforu da gördük. Bak kapama fazla yok, gayet iyi. Tekrar motora devam edeyim. Motorun bu güç ve tork değeri çok fazla olmasa da araç yürüyor. sekiz buçuk saniye sıfır yüzü zaten. Yani karşılaştırmanız adına benim Civic'in sıfır yüzü yüz seksen iki beygirlik sekiz nokta üç sekiz nokta dört. Daha düşük güçle bu ivmelenmeleri verebiliyor ve bahsettiğim karakterden dolayı aracın ara hızlanmaları güzel. Ama şanzıman yedi ileri D K G, sekiz ileri Steptronic değil artık giriş seviyesi modeller. Hani varsa paranız M bir otuz beşi sipariş edin. O zaman sekiz ileri Steptronic alıyorsunuz. Ama yedi ileri D K G'yi sevdim ben. Şanzımanın Motorla uyumu da çok güzel ama alışma istiyor. Bir kere kulakçık yok. Bu büyük bir eksi. Ama aracı kendi haline bırakmam biraz daha iyi. Çünkü hani kick down yaparsın biraz, vites çok düşsün beklersin. Hemen yapmıyor bu karakteri. Nasıl yapıyor? Zaten ben tork kullanıyorum. Çok elleme beni. Ben bu şeyde düşeyim. Yani atıyorum altıda giderken gaza oturdun. üçe çekmesini beklersin normalde. dörde çekiyor. Güzel ama çok direkt. Ama biraz lastiklere yatma durumu var. Sesten de anlamışsınızdır. Neyse, şanzıman bu şekilde. Genel olarak iyi. Spor modunda güzel. Şu an spor modundayız. Eco Pro'da bayağı bin beş yüzde devir atıyor. O zaten adından da anlayacağınız üzere ekonomi kasayım diye bütün devir bandının sadece şu kadarını kullanmaya hedefliyor. Yani Comfort modu normal sürücüye yetecektir. Ve tıpkı arkadan itişi aramayacağı gibi birçok kimsenin bu sistemde sporta da ihtiyaç duyacağını sanmıyorum. Ha biraz hevesli gideceksen ama sport şart. Çünkü D modunda gaza daha çok oturman lazım. Daha çok mesai yapman lazım. Sportta daha rahat ilerliyor araç. Oturuş pozisyonu bu arada ben kontrol ediyorum kendimi. En alçak konumdayım. Elektrikli hafızalı koltuğumuz var. Bunun ayarlarını yapabiliyorsun. Güzel ama şöyle bir şey var. Bak. Koltuk yüksekliğimi ayarladığımda ileri de gidiyorum fazlaca. Bu yani B M W'nin aslında ne denir ona? Hani şu koltukta olan sistem. Azıcık şey yapayım. Totoyu kaldırıp gitmen gerekiyor ya. Onun hareketini yapıyor sana. Öyle bir mevzu var. Bel desteği yok. Yanal destek var. Ben birazcık daha sıkıyorum. Böyle hevesli sürüşlerde bak seni yerinde tutuyor. İyi. Uyluk desteğim var ama hani koltuğun tabanı, çanak pozisyonunu alamaması biraz üzdü beni açıkçası. Öyle çok daha keyifli olabilirdi araç. Görüş bu arada beğendim gayet. Dikiz aynasından görüşün güzel. Yan aynalar ileriye konumlandırılmış. Şöyle bir şey var. Ayna formu iç bükey dış bükey tarafı biraz fazla. Yani sana kalan net alan düşük. O yüzden hani makas aynası diye tabir edilen çok dışa açık kullanamıyorsun fazla. Onu hatırlatayım. Ama aradaki boşluk sayesinde çok güzel bir görüşüm var orada. Arka çapraz sütunumuzun izin verdiği kadar görebiliyorsun. Şimdi buna ek olarak ben iki sistemden bahsedeceğim size. Aracın park asistanı bildiğiniz standart. Şuradaki tuşa basıyorsun. Sağ sol sinyalini veriyorsun. Nereye park edeceksen park yerini buluyor. Sen dur diyor. Başlatman için park manevrasını başlat seçeneğini yapıyorsun. Her şeyi bırakıyorsun. Vites, gaz, fren, direksiyon hareketlerinin hepsini alıyor. Park manevrasını tamamladığında da sana veriyor ama dikkat et. Son manevrasında <laughs> öyle biraz fazla istekli gidebiliyor. Ben fren sıktım bir iki kere. O da aklımda olsun. Asıl güzel mevzu geri manevra asistanı. Geri manevra asistanı ne? Şimdi diyelim bir dar yoldasın. Çıkmaz sokağa girdin. U atman imkansız. Ve tedirginsin. Ben şimdi nasıl geri geri gideceğim? Ulan uğraş dur aynalar maynalar.
Aracın bu sistemi son elli metrede direksiyon hareketlerinin tamamını kaydediyor ve seni girdiğin yerden aynı şekilde geri çıkarıyor. Böyle de güzel bir sistem. Ha, elli metre bence az ama teknolojinin ilk çıktığı bir dönemde mantıklı ve bunu ileride üç yüz dört yüz metreye çıkardıklarında çok daha faydalı olacaktır. Yani bir on sekiz i artık arkadan itişli değilsin. Sen de herkes gibisin ama sen de en az onlar gibi işini çok iyi yapıyorsun. Ben vallahi özellikle sürüş, teknoloji, konfor açısından çok güzel dengeyi yakaladığını düşünüyorum bir on sekiz i'nin segmentin en iyi seçenekleri arasında bence. B M W bir on sekiz i'nin bir nokta beş litrelik turbo şarjlı üç silindirli motoru aslında gayet iyi yakıyor diyebilirim. Ağırlığın bin üç yüz doksan beş kilo olduğu düşünüldüğünde. Yani sakin kullandığında altı litrelerde gezebiliyorsun. Trafiğe girdiğinde sekiz litrelere yanlıyor azıcık ve gazı köklersen sport modunu alıp bir beş i üç biraz boyundan büyük yakıyor tabii ki. on bir on iki litrelere kadar çıkabiliyorsun. Yani bu açıdan ben A iki yüze benzettim bir on sekizi. Çünkü onun karakterine benzer yani. Normalde düşük tüketim odaklı çalışıyor şanzıman ve motor ama sen sıkmaya başlarsan biraz içiyor. Diyor ki merhabana merhaba. Biz üç yüz küsür kilometre kullandık. Ben bayağı sıktım bu arabayı bu üç yüz kilometrede çünkü çok keyifliydi. dokuz nokta iki idi genel ortalamamız. Bu durum eski modele göre gelişmedir. Buraya daha az uğruyorsun. Onun için bir on sekiz i'yi ben yakıt olarak beğendim. iki yüz doksan beş bin altı yüz lira. Tabii şaka, o kadar da basitleştirmeyelim mevzuyu. yüzde altmış Ö T V ve yüzde on sekiz K D V'yi düştüğünde yüz elli altı bin liraya gelen bir on sekiz i Sportline'ı test aracı gibi speklediğinizde fiyat üç yüz üç bin dört yüz seksen dört liradır. Yani fena değil. Tabii ki pahalı ama rakiplere bir bakalım. Mercedes A yüz seksen Style bunun tam karşılığı. Yani aslında daha spor kalıyor bu da neyse. O iki yüz yetmiş beş bin yedi yüz lira. iki bin yirmi birde yeni jenerasyonlarının geleceğini düşündüğüm Golf ve A üçte ise fiyatlar otuz beş T F S I Dynamic için iki yüz seksen dokuz bin lira. Golf Highline için bir beş T S I'da iki yüz yetmiş altı bin sekiz yüz lira. Yani evet, diğerlerinden biraz pahalı ama rekabetçi mi fiyatı? Yani. Sürüşü böyle keyifli bir makinede vites kulakçıklarının olmaması bence biraz ayıp olmuş. Arka üfleç, kol dayama, elektrikli bagaj kapağı gibi donanımların da Türkiye paketinde bulunmaması bence biraz üzücü. Stop start biraz sıkıntılı, oldukça titreşimli çalışıyor hem durmada hem kalkmada. Hani canını sıkar trafikte, kapatayım desen de yakıt tüketimin artar.
Neresinden tutsan düzeltemediğimiz bir eksi bu. Ha, yakıtta söylemedim ama bu arkadaşın depo hacmi sadece kırk iki litre. Yani altı litre ortalamayla gitsen bile yedi yüz kilometre yapıyorsun teorik olarak. Bu da ne demek? İstanbul'dan çıktın Ankara'ya gidiyorsun, sıka sıka gidersen acaba depom yetecek mi diye düşüneceksin. Çok küçük deposu. Hani videonun başında demiştim ya, çekiş düzeninin değişimine dair yorumumu ilerleyen dakikalarda yapacağım diye. Hazırsanız nihai fikrim geliyor. Arkadaşlar bence bir serisi arkadan itişi terk ederek çok iyi yaptı. Çünkü bu çekiş düzenini bu sınıfta sen, ben ve birkaç kişiyi kapsayan otomobil tutkunu hariç kimse aramıyor. Zaten B M W'nin araştırmalarına göre eski bir serisi sahiplerinin yüzde doksanı da araçlarını önden çeker sanıyormuş. Ha, üzülmedim mi? Üzüldüm çünkü arkadan itiş, sıralı altı silindire sahip M bir kırk i gibi bir makinemiz olmayacak hiç ki zaten Türkiye'de var mıydı? Onun için ülkemiz için hiçbir şey değişmedi bence. Artık konforlu yapısı, platformuna göre çok başarılı sürüşü, teknolojik güzel özellikleri ve yani ana akımın istediği şeylere cevap vermesiyle bir on sekizi S U V istemiyorum, hatchback olsun ama azıcık da premium olsun diyen kişiler için çok iyi bir alternatif. Hani ana akım modeller bile iki yüz elli bin lirayı vurmuş, ben biraz daha para vereyim, azıcık da premium olsun diyorsanız B M W bir on sekizi kesinlikle test etmeniz gereken bir makine. Bir de çekiş düzenini değiştirmesine rağmen yüzümüzü güldürdüğüne göre tek numarasının arkadan itiş olmadığını da kanıtladı. Hepinize iyi sürüşler.